Bir yeni oluşumu açığa çıkartma noktasındaki hedef kitlemizle beraber olacaktır. Bizler üçüncü yolu hedefledik ve bu üçüncü yolu aslında bu seçim sürecinde kitlemize tam olarak anlatamadık. Bu üçüncü yolu kitlemizle beraber tartışma ve üçüncü yol stratejimizi gelecek olan hem yerel seçimler sürecinde hem de onun dışında aslında parti örgütümüzün bir mekanizması haline getirme. Çünkü paradigmamızın gerektirdiği aslında üçüncü yol stratejisi, demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmamız aslında üçüncü yolun bir paradigması ve bununla beraber de bunu hem yaşamın bir parçası haline getirme hem de kendi siyasi perspektifimiz açısından da kendi yol haritamızı tekrardan yenileme ve bununla beraber hareket etme. Tabii kadın boyutuyla değerlendirirsek eğer bizler şu an karmayla beraber toplamda İzmir açısından 50'ye yakın toplantı örgütledik. Ama bununla beraber özgün kadın toplantılarımız da olacaktır. Karma toplantılarımızda kadın arkadaşlarımızın mevcut süreç içerisinde İzmir'de yaşamış oldukları, ayrıca onun dışında sadece İzmir açısından değil aslında kadınların bu toplumun içerisinde yaşamış oldukları sorunlar ya da işte partiden beklentilerinin neler olduğu. Çünkü bizlerin hem bu dönem açısından hem de ileriki süreçler açısından belirli endişelerimiz ve kaygılarımız var kadınlar olarak. Çünkü mevcut iktidar varoluşunu kadın katliamları ve kadını reddeden bir yerde, toplumun içerisinde ikincinin ikincisi haline getiren bir zihniyetle yönettiği için kadınlar açısından değerlendirdiğimizde kaygılarımız çok fazla. Çünkü bizler hem bu ekonomik krizin içerisinde ayakta kalmaya çalışan, sadece siyasi parti çalışmasının dışında ev yükünü kaldıran ve ekonomik olarak da aileye katkı sunan birçok kadın arkadaşımız var bizlerle beraber yol yürüyen. Bunun dışında aslında tabanımıza baktığımız zaman da tabanımızın çoğu aslında böylesi bir yoksullukla mücadele eden bir kitle. Bunları aşabilme adına, beraber mücadeleyi büyütme adına ve beklentileri beraber yaşama geçirme adına kadın arkadaşlarımızın bizlere sunacağı öneriler, yapacakları değerlendirmeler <clears throat> bizlere daha fazla güç katacaktır. Çünkü eş başkanlık sistemimizin tartışıldığı bir dönem ve hala devam eden bir süreç. Kadın eş başkanlarımız hala tutuklu. Birçok belediyemize kayyum atandı ve onun dışında da İstanbul Sözleşmesi'nin bu dönem açısından tartışıldığı ve imzasının çekildiği, 6284 sayılı yasanın tartışmaya açıldığı, Bir sürecin içerisinde kadınların ayakta kalması elbette ki kendi açılarından, kendi açımızdan aslında göstereceğimiz iradeyle netleşecektir. Bu irade hem kendi siyasi partimiz açısından bizlere güç verecektir. Hem de kadın arkadaşlarımızdan alacağımız güç, moral, motivasyonla hep beraber bu zorlu süreçten birlikte yan yana durarak kurtulabileceğimizi ve bu dönemi böyle atlatabileceğimiz düşüncesindeyiz. Ve beklentimiz de hem bu karma toplantılara hem gerçekleştireceğimiz kadın toplantılara kadın arkadaşlarımızın güçlü katılımı ve bu katılımla beraber de kadın sözünü daha zenginleştiren ve kadınların beklentilerinin neler olduğunu da dillendirmeleri ve bu noktada mevcut kendi karma perspektifimize de kadın şeyiyle, fikriyatıyla yön vermelerini de bekliyoruz.
Mesela bir kadın öldürülüyor ama kadınlarımız hepsi çok üzülüyor ama herkes evinde. Herkes evinde. Kendimizden vazgeçtik. Çocuklarımız için, torunlarımız için eğer yani şu 5 sene içinde gene bir şeyler yaptık, yaptık, yapmadık mı tamamen bitecek yani. Ama şimdiki nesilde kadınlardan, kızlardan korktukları için okullara kadar indirdiler bunu. En azından şunu istiyoruz. Biz Aleviler olarak kendi inancımızı, kendi düşüncemizi, kendi fikirlerimizi özgürce yaşamak istiyoruz. HDP'den şunu istiyorum ben. Bizden yani bugüne kadar Alevi olan çok. Herkes ben Aleviyim diyor ama Alevilik yolunda doğru düzgün giden insanlar yok. Seçime gittikleri zaman bir Alevi adayı gösterdikleri zaman özellikle biz kadınlara, Alevilere sormaları lazım. Yani milletvekili adayları. Vallahi yerel seçimlerde de istiyoruz gelsinler bize sorsunlar, desinler ki siz hangi adayı istiyorsunuz desinler. Ya ben HDP'nin böyle eski HDP olsun istiyorum. Yani ne bileyim şu an sanki üstten ama eskiden böyle aşağıdan yukarıya çıkıyorduk. Kendimiz seçiyorduk. Adayları gelip bize sorarlardı. Biz kendi bildiğimiz insanları söylerdik. Halkın düşünceleri, fikirleri alınırsa olur, niye olmasın? Gerçekten çok çaba sarf etmek gerekiyor. Yani bir toplantıyla, iki toplantıyla bu hal olacak bir şey değil ama zaten nasıl desem sana çok kopukluk oldu. Gene insanlarımız aynı ama insanlarımızın kafasını çok karıştırdılar. Özellikle Cumhurbaşkanı seçiminde. İstiyorum ki bu belediye seçimleri de böyle bir şey, kadın adaylarımız olsun. Hani demokrasi için, özgürlük için Laiklik için, barış için biz CHP'yi, yani Kılıçdaroğlu'nu destekledik ama belediye adaylarımızı kendimiz göstermemiz gerekiyor. Bizim kendi adaylarımız olması gerekiyor. Çünkü biz halkız, varız.
Ev civînê ku niha me dest pê kirî, yanî genel merkezê û heta yerela civînê ku yanî ku amaca mexseda ku civînê me çi ne. Ji bo navê seçima ku pêşiya me derbas bî, em çima piçkî yanî ser neketin, em pêş neketin, em kêmasiyê de man. Ji bo navê ev civîn tên hildan, tên qerarkirin. Ev civînê ku em dest pê bikin, em dixwazî ku xwe bikin hemî jina, hemî saziya, hemî mehela, hemî zikaka, hemî îşyeriya, quruma, yanî çi însanê ku vê dawê vê partiyê ku dilxwazin, ku dixwazin ku tişkî bikin, ku dixwazin pêş bikevin, em dixwazin gotinê we hildin, yanî sözê we bihilin qeydê ka çi dibêjin, daxwaziyê we çi in. Em dixwazin we daha berfirehî ku ev seçimê ku pêşiya me em daha serkeftî bibin, em daha pêş bikevin, em daha ku bikin mexseda xwe. Gerek em her însanê xwe bênî ba hev, em gotinê wan bihilin qeydê, em daxwaziya we bênin cê ka daxwaziya we çi ne, ka sıkıntıya we, sorunê we çi ne, em wa soruna ku bikin derkevin, yani qarşiyê we bînin cê. Ev jinê me yê yani özellikle jî yê jinê Kurda dixwazin ku parlamenterê me yanî milletvekilê me Kurd bin, ku gotinê wan fêm bên fêm bikin, ku sıkıntıya we, sorunê we derkê her hed yani bi zimanê xwe sıkıntıya xwe, sorunê xwe bênin ziman, daxwaziya xwe bênin ziman. Dixwazin ku vekilê me hem jin bê hem jî serî de Kurd bê, yanî wê dixwazin. Daxwaziyê jina ev in. Ji bona jina jî bila yanî saziya ava, saziyê jina bên ava kirin. Ji bona em bêjin ew jinê ku mal dide şiddetê dibîne, ji bona çareseriyekî vekin, qurumê jina vekin, baskıyê ji mêra ser we rakin. Yani daxwaziyê jina zêdehî jî ev in yanî. Bangawaziya min jinê yanî taybetî jinê Kurd re hene û jinê cîhanê re werin yanî partiya xwe xweyî derkevin, werin partiyê ka daxwaziya we çi ne, ka xwestekê we çi ne, ka sorunê sıkıntıya mal de hele ji derve, hele cê îşe, kî de çi sıkıntıye bile werin partiyê daxwaziya xwe bêjin, sorunê xwe bêjin, qene ku partî ji we re bi vê cewab, bi vê bersiv tişkî ji we re çareserîkî bîne. Banga min ji we re hebe bila xwe jî xweyî derkevin, partiya xwe jî xweyî derkevin û gelê xwe jî xweyî derkevin.
Yönetenler, Karar mercilerindekiler hep genelde erkek. Yani sanki bu yarı nüfusun yarısı yokmuş gibi kadın varlığı gerçekten yönetimlerde, siyasi yaşamda çok yetersiz. Siyasi alandaki yetkili organlarda bir erkek hegemonyası, bir erkek cumhuriyeti var. Şimdi bu seçimlerde de bunu yine gördük. Yine bu erkek egemen politikalar, erkek egemen siyaset artarak sürdürüldü bana göre. Yani Yeşil Sol belki de, belki demeyeyim, kadın temsilinde en iyi, en eşitlikçi parti. %50'ye yakın kadın temsili var mecliste. Şimdi önümüzdeki yerel seçimlerde biz bunun daha da ileriye taşınmasını istiyoruz. Ne istiyoruz? Örneğin kadın belediye başkanları çok olsun. İşte seçilecekse atıyorum 50-60 belediye başkanı seçilecekse bunun 30'u kadın olsun. Yine belediye meclislerinin yarısı kadın olsun. Yine muhtarların yarısı kadın olsun. Bakın bu ülke o zaman nasıl değişecek? Yani kadının yaratıcılığı, kadının sabrı, kadının gücü, kadının bilinci, kadının güzelliğinin bu kirli siyaseti değiştireceğini düşünüyorum ben. Çünkü siyaset alanı o kadar kirlendi ki, o kadar bozuldu ki. İşte bir çare de, tabii tek çare demiyorum ama bir çare de kadınların bu alanda daha çok var olması. Biz Yeşil Sol Parti bunu hep savunduk ve bütün partilerden daha da çok kadın varlığına yer verdik diyebilirim. Başka taleplerimiz neler olabilir? Elbette bizim çok sorunumuz var. Bakın eğitim sorunu son zamanlarda karma eğitimin kaldırılması gibi bir girişimler var. Kadını toplumdan uzaklaştırma, kadını eğitimsiz bırakma, kız çocuklarımızı erken yaşta evlendirme, onların yaşamına gasp etme gibi bir olay asla kabullenemez. Yine istiyoruz ki her gün kadınlar öldürülüyor, her gün kadınlar tecavüze uğruyor, her gün kadınlar tacize uğruyor. Nedir bu erkek egemen anlayışlar ve erkek egemen saldırılar? Yani niye kadınlara dünyayı dar ediyor bu erkek anlayışlar? Bunların değişmesi lazım. Ne yazık ki kadınlar bu konuda bir hayli çaba harcıyorlar ama var olan iktidar bu konuda gerçekten çok yetersiz. Hatta kadını korumak yasası olan 6284 sayılı yasayı kaldırmaya çalışıyor. İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdı. 6284 sayılı yasa kadını ve aileyi şiddetten koruyan yasa. Hiç sizin aklınız alıyor mu? Kadını ve aileyi şiddetten koruyan bir yasa niçin kaldırılsın? Yani ölsün mü kadınlar? Yaşamasın mı?
Bu demek yani. Biz bunları hiç kabul etmiyoruz ve kadın mücadelesini yükseltmesini istiyoruz. En büyük taleplerimizden biri de bu.